Evet millet, geçen bölümde önümüzde bir sorun vardı. Aa, bir dakika. Gördüğün gibi sorunu çözdüm. Ama nasıl? Hemen anlatayım. Öncelikle ilk material function oluşturacağız. Hemen bir tane oluşturalım. Normal materyal oluşturuyormuşum gibi ama bu sefer buraya gelip hop gelemedim, Advanced'e giriyoruz ve hemen material function'a tıklıyoruz. İsmi ne olsun? Function yapalım. Tamam. Material function oluşturduk. İçine giriyorum hemen. Tamam, elimizde bomboş bir şey var. Biliyorum aklından material function ne ki diye geçiyor. Konu derin ama ben basitçe anlatmaya çalışayım. Material function içine bir fonksiyon yazdığın bir yer gibi düşün, tamam mı? Ardından bu yazdığın fonksiyonu master materyalinde kullanıyorsun. Bu sayede master materyalden oluşan tüm materyal instance'lar bu özelliğe sahip oluyor. Bir nevi kendi node'unu oluşturuyorsun. Eğer kafanda oturmadıysa merak etme. Çünkü zaten bu derse bir örnek yapacağız. O yüzden daha iyi anlayacaksın. Ben de her zamanki gibi önce yapıyorum, sonra açıklıyorum. Bir de bir text coord lazım abi. Text coord çekeyim hemen. Çektim. Bu text coord aslında texture coordination demek. Yani bizim texture'ın koordinatlarını alıyoruz. Neden? Çünkü bizim sorunumuz duvarın taşlarının aşırı büyük olmasıydı. Onları küçültebilmek için önce texture'ın koordinatlarını aldık. Bir tane custom rotator lazım bize. Custom rotator nerede bu ya? Ha, şurada. Custom rotator'ı da aldım. Şunları biraz şöyle sola çekeyim. Biraz yer açalım. Text coord'u custom rotator'a UV'den bağlıyorum abi. Konuşamadım bir an. Bu abimiz kendisinin gelen UV'ları belirli bir merkez etrafında döndürüyor. UV aslında bir koordinat kısaltması, tamam mı? Ama ondan önce şunu bilmen gerekiyor. Bizim materyalimiz bir resim. Yani aslında iki boyutlu. Oyunun içindeki duvarımız ise üç boyutlu bir cisim. Biz iki boyutlu bir resmi üç boyutlu bir cisme aktarıyoruz aslında. Bunu Unreal Engine arka planda kendi kendine yapıyor ama olay iki boyutlu bir resmi üç boyutlu bir cisim üzerinde yönünü, boyutunu değiştirmek olunca koordinat değerleri de değişiyor. 3 boyutlu her cismin 3 konumu olur biliyorsun. X ekseni sağa sola, Z ekseni ileri geri ve Y ekseni yukarı aşağı. Ama iki boyutlu bir cisimde Y ekseni mevcut değildir. İki boyutlu düzlemin eksenlerine U ve V diyoruz ama Türkçe'de U ve V olduğu için, böyle saçma bir şey olduğu için kulağa kötü geliyor. İngilizce olarak söyleyeceğiz. UV ya da UV, UV şeklinde söyleyebilirim videonun geri kalanında. U yatay eksen, V de dikey eksen oluyor, tamam mı? Biliyorum biraz kafa açtım ama ufak detaylar büyük farklar yaratır. Şimdi Custom Rotator'a gelen UV bilgilerini belirli bir merkez etrafında döndürüyor. Bunu biliyoruz. UV bilgileri zaten text core'dan geliyor. Onu da öğrendik. Yani bu UV kısmı oluyor. Sırada Rotation Center var. Rotation Center aslında adı üstünde rotasyon döndürme merkezi gibi düşünebilirsin. Center merkez, rotation da rotasyon işte. Döndürme falan. Döndürme merkezi. Yani bir noktayı temel alarak o noktanın etrafında döndürüyor cismi. Çok önemli değil. Buraya zaten genellikle çok ellemiyoruz. Çünkü bizim işimiz merkezin değişmesiyle alakalı değil. Üçüncü ve en önemlisi, aslında işimize yarayan en önemli kısım Rotation Angle. Bizim döndürme işlemini yapacağımız yer burası. UV'yı aldık, center'ı belirledik. Şimdi ne kadar döndürüleceğini söylediğimiz bir değer girmemiz lazım.
Onu yapmadan önce burada master materyal ve material function arasında çok önemli bir fark var. Sana onu göstermek istiyorum. Hemen ana materyalimize, yani master materyalimize geri dönüyoruz. Ha, ondan önce function, master function'ı bir geri dönelim. Burada expose library demen lazım. Bu bir nevi abi beni diğer adamlar da görebilir. Hani biz de biraz deriniz yani demek gibi bir şey. Buraya function yazıyorum ve bizim oluşturduğumuz material function burada var, gözüküyor. Yani baksana, bir node, aslında bir node yapıyoruz gibi bir şey. Normalde bir şeye değer vereceksek ne yapardık? S sol click yapardık. Bir scalar parametresi oluşturur, sonra değer vermek için kullanırdık. Ama bizim material function'ımızda herhangi bir input yok. Yani giriş yeri yok. O yüzden şu anda bir değer veremiyoruz. Dedim ya, bir nevi kendi yaptığımız bir node gibi ve ona şu anda input, yani giriş değeri verebilmemiz lazım. Şu an sadece result var, yani çıkış var. Herhangi bir giriş yok. Hadi gel geri dönüp nasıl yapılıyormuş görelim. O yüzden ilk önce giriş almamız için, bir girdi, veri girdisi almamız için input oluşturuyorum. Bir tane input çağırdım buraya. Bu arkadaşın türünü vektör 3'ten scalar'a değiştiriyorum. Scalar parametresiyle veri gireceğiz. Çünkü materyal instance'larımızda bu veriyi değiştirmek istiyoruz. Öznel olarak çocuklarımızı, child'larımızı öznel olarak. Tamam. Bu arkadaşın bir de divide'e ihtiyacı var. Şu an rotation yapıyoruz bu arada. Divide iki değeri bölüyor kanka, tamam mı? Eksi 360 yazdım ikinci değere. Bizim girdiğimiz scalar parametresi değeriyle, yani input'la eksi 360'ı bölecek ve bunu da rotation angle'a, yani aslında rotasyona verecek. Neden eksi 360 yazdık? Çünkü şöyle bir şey var. Bu custom rotator abimiz desaturation gibi huysuzluk yapıyor ve diyor ki abi bana söylediğin döndürme değeri 0 ile 1 arasında olmak zorunda, yoksa benim kafam basmaz diyor bu gerizekalı. O yüzden girdiğimiz değeri her zaman eksi 360'a bölerek 0 ile 1 arasında bir sayı veya mesela fazlası geldiğinde input'a 750 yazdı diyelim. 2 gelecek bu işlemin sonucunda. O zaman da kendi kafasında 2 tur atacağım şeklinde anlayabilecek. Yoksa bunun kafası basmıyor. Bunu yapmazsak, direkt verirsek adam bu sefer şey anlayacak. Derece değil de mesela 10 ya 90 yazdın, 90 derece dönmek yerine 90 tur atacak kendi kafasında. Anladın mı? Öyle söyleyeyim. Çok güzel. Şöyle bir geri dönüp bakalım, apply save deyip. Artık gördüğün gibi bir input'umuz var, bir girdimiz var. Scalar parametresi falan çağırıp burada girdi veri girdisi yapabiliyoruz. Harika. Ama şu an sadece bu material function texture'ı rotate, yani döndürmeye yetiyor. Biz döndürmekten fazlasını istiyoruz. Devam edelim, gel. Sıradaki yapacağımız şey ölçekleme, yani tiling. Bir tane input çağırıyorum yine girdi alacağımız için. CTRL CTRL V yapalım. CV yaptım hemen. Bunları da tabii ki tekrardan scalar parametresine çeviriyorum. Şu çocukların ismini değiştirmem lazım bu arada. Bu neydi? Rotation'dı bu. Rotation diyelim. Tamam. Bunlar da tiling'ti. O zaman bu U tiling olsun. Tiling diye okunmuyor aslında. Tiling diye okunuyor da. Tiling de değil de işte. Tiling öyle bir şey okunması lazım da ağzıma tiling diye yapışmış. U tiling, V tiling. Zaten UV'nin ne olduğunu söyledim. Dikey, yatay eksenler. Şu arkadaşı sağa doğru alalım. Bu arkadaşa farklı bir node çağıracağız. Append dedim. Ne olduğunu anlatacağım sana. Biliyorum neden rotation'da yaptığımız gibi divide yani bölme kullanmadık da append birleştirme kullandık. Aslında kafada tekrar bölmek mantıklı geliyor olabilir. Olay şu. Bu ölçeklemeyi yani tiling'i yapabilmemiz için girdiğimiz verilerin vektöre yani koordinat tarzı verilere dönüşmesi lazım. Append de bizim için bunu yapıyor aslında. Bizim girdiğimiz değerleri texture üzerinde koordinasyon değişiklikler yapacağımız için koordinat verilerine değiştiriyor bu append arkadaşımız. Bu çocuğu da aslında ironiktir ki divide'e bağlayacaktım aslında. Ve A'dan değil B'den, Custom Rotator'dan gelen veriyi de A'ya bağlayacağım. Şöyle mi koysam, nasıl koysam ya? Şunları da şöyle yaptım. İyi duruyor herhalde. Okey duruyor. Okey gibi duruyor. Tamam. Divide'a bağladık çünkü amacımız tiling abi. Yani ölçekleme, tekrarlama yapmak. Texture'ı büyütmek veya küçültmek. Bu yüzden tekrardan divide'a bağladık. Divide'dan da aslında bu video çok uzun sürmeyecek zaten ama güzel kilit bir video. Bu sefer tiling'i yaptık. Yani ölçeklemeyi yaptık. Şimdi bize kaydırma lazım. Offset lazım. Yine append vesaire kullanacağım. Burada isimleri değiştiriyorum. U tiling yerine U offset olacak. Böyle yazılıyor herhalde. Bu offset kaydırma demek. Yani texture'ı yukarı doğru kaydıracağız veya sağa sola doğru kaydıracağız. O yüzden yine append'e yani vektör türüne değiştiriyorum. Bu arkadaşı da bu sefer divide'lamayacağız. Onun yerine add diyeceğiz abi. Neden burada add dedik? Çünkü UV koordinatlarını ileri geri kaydırıyoruz abi. Aslında burada tiling'de olduğu gibi herhangi bir texture üzerinde ölçekleme yapmayacağız. Bir değişiklik olmayacak. Sadece koordinatsal ileri gerilik bir olay olacak ve şöyle de bakmanı isterim. Şöyle bir perspektiften de bakmanı isterim. Aslında bu alabilirsem şöyle çalışıyor hocam. Tüm her şey geliyor buradan. Sonra add'e dönüyor. Append'den U offset'ler geliyor. İkisi birleşiyor. Bu böyle bakarak da farklı bir bakış açısı kazanabilirsin yani. Aslında burası ayrı bir mevzuat, burası ayrı bir mevzuat. Aynı şekilde böyle de yapabilirsin. Burası ayrı bir mevzuat, burası ayrı bir mevzuat. Buradan text coord'u aldı, koordinatı aldı, UV'ye at yani custom rotator dönüş işlemleri, rotasyon işlemleri yapılıyor. Divide'e geliyor A değerine, B değerinde de tiling'ler geliyor ve bu ikisinin veriyi bölüyor abi. Ondan sonra aşağıda da append'de offset'ler var. İleri geri sağa sola gitme offset'i. Bu ikisini de birleştiriyor. Böyle bakarsan aslında daha açıklayıcı olmuş olabilir. Ya burada divide kullandık da burada neden add kullanmadık gibi tarzında. Çünkü şöyle yaptığında kodlamayı ya da şöyle düzenlediğinde diyeyim. Sanki hani her şey bu, sonra bu, bunun olması için bu lazımmış, bunun olması için de bu lazımmış gibi bir algı yaratabiliyor insanda. Ama mevzuat öyle değil. Farklı bakış açısı da lazım bazen. Tamam, gördüğün gibi U, V, Tiling'lar, offset'ler, rotation'lar geldi. Harika, mükemmel. Şimdi nasıl yapacağız bu işleri? Bundan sonrası çok basit. Function'la aslında işimiz bitti. Bu arkadaşa her biri aslında değer istiyor. O yüzden 5 tane scalar parametresi oluşturuyorum ve bunlara adam gibi isim verelim. U tiling diyelim. Şuraya V tiling diyelim. Buraya U offset diyelim. Mükemmel. Buraya da V offset diyelim hocam. Buraya da rotation yazalım. Sonra bunları tek tek bağlayalım hocam. Tak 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 tak. Allah, bağlayamadım. Sonra bunları bir C'ye alacağım. Diyeceğim ki use material function. Evet, yazabilirsem inşallah. Yazamıyorum hala. Bir N harfine tıklayamadım yarım saattir. Evet. Sonra bunları gruplandırmayı unutmayacağım tabii ki. Aslında buraya direkt şey yazacağım. Rotate mi yazsam ya? Rotation mi yazsam? Rotation yazsam anlarım herhalde. Bunu rotation'da en üstte alayım. Tamam. Güzel. Şimdi tek yapacağım şey bu M function'ı, yani material function'ı texture'larıma bağlamak. Aa, bağladım, benim texture gitti. Nanay. Niye? Çünkü bu V-tiling'le, nerede lan U-tiling? Bunları bir vermen lazım hocam. Yoksa adam olmuyor. Apply diyorum, kaydediyorum. Tamamdır. Şimdi buna verebileceğim bir şey yok zaten. Bir texture değil, UI değil. Buraya değil, roughness'a vereceğim. Dirt'e vermeyeceğim. Specular'a vermeyeceğim. Surface'e vermeyeceğim. Normal map'e veremedim. Verecektim. Normal map'e vereceğim. Ayrıca Specular'a vereceğim ya. Vereyim mi? Bakayım bir şöyle. Vereceğim galiba ya. Verdim gitti. Apply dedim. Save dedim. Sonra ben bir kere daha function çağıracağım. Bizim bu material function'ı bir kere daha çağıracağım. Yine aynı şekilde bir kere daha 5 tane parametre oluşturacağım arkadaşa özel. Bu sefer ama buradan isimleri ben çalarım hocam. Bir daha neden uğraşayım hocam yani? Bir daha uğraşmanın meanasını görebilen birisi var mı? Böyle arada şakalıklar, komiklikler yapıyorum beyler. Eğer hoşunuza gitmiyorsa söyleyin. Hoşuna gitmiyorsa izleme kardeşim. Burası gayet de demokratik görünen, demokratik olmayan bir kanal. Herhangi bir siyasi gönderme yok burada. Harbiden yok ya bak. <laughs> Sonra başımız belaya binmesin lan. Oğlum, Unreal Engine videosu çekerken hapse giren ilk insan falan olmak istemiyorum ben. Olabilir çünkü. Tilinglerimizi Allah'ın izniyle vereceğiz. UV'mizi de verdik. F'i de verdik. Harikulade. Şimdi aklından geçiyor hocam, bu adam neden sırf 4 için ayrı bir tane, yani niye uğraştı bu kadar boşu boşuna? Şöyle bir şey var. Biz ana materyalimize döndüğümüzde mesela istiyorum ki tam duvar yine bu kadar büyük ama 4 de olsun üstünde. Mesela ben diyeceğim ki duvarlar bu kadar küçük ya, ona göre UV tiling, ona göre offsetler falan ayarladım ya kendi kafamda. Bu ayarladığım şeylerin aynısının 4'te de olmasını istemiyorum. 4 çünkü ekstra bir texture eklediğimiz, normal assetimizin dışında bizim ekleme yaptığımız bir şey. Değiştirmek istediğimiz bir şey. Ben 4 kullanmak istersem 4'ün görüntüsü duvarınkiyle aynı boyutta olmasın. Atıyorum duvar yine böyle ama daha büyük 4 kaplaması olsun veya daha küçük 4 kaplaması olsun. Hemen bir örnek yapalım, hemen göstereyim. Gördüğün gibi şu an üstünde 4'ün, yani daha önce yapmış olduğumuz lekeler var. Bunları bu arada ikinci derste falan yaptım. Bakalım bunun biraz daha boyutunu artırabilirim. Büyüklüğünü artırabilirim. Hani daha geniş bir kapsamda olur. Şu an buradan da görebiliyorsun zaten. Daha büyük yaralar, daha büyük. Ben bu 4'ü şeye benzetiyorum genel olarak ya.
Neydi onun adı? Örümcek ağı, örümcek ağı. Örümcek ağına benzetiyorum. Aynı şekilde büyük yaptığımız gibi, eşek kadar yaptığımız gibi mesela sise de benziyor. Bunu iyi kullanırsan hocam sis de çıkartabilirsin buradan ha. Baksana, ya da farklı şeylerle çıkartabilirsin. İşte dedim ya, geçen videoda da demiştim. Hayal gücünün çalıştığı yerde olmaya bayılıyorum abicim ben. Mükemmel bir şey ya. Aşırı bunu böyle küçültebiliriz. 0.2'den 0.2'ye ya da şöyle olsun abi. -5, tamam mı? Böyle silik, yatay. Sanki bir şey çizmiş gibi. Seviyorum abi bu muhabbetleri ya. Genel olarak Material Function olayı ve az önceki Material 2 videosunda gördüğümüz problemi böyle çözüyoruz. Hem Material Function'ın ne olduğunu da öğrenmiş olduk. Hem birkaç node, birkaç taktik öğrenmiş olduk. Hem de bilgimizi bir adım daha ileriye taşıdık. Videoya like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizin için uğraşıyorum abi yani. Sizin için uğraşıyorum. Niye abone olmuyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Niye videoları beğenmiyorsunuz? Günde 15 tane video atıyorum. Bu şey var ya.
Evet arkadaşlar, bugün abim video çekiyor ama
Şey var ya, şu kurban. Ha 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 ha. Anne yemekte ne var?
Hamle yaptım oğlum.
<laughs> Neyse ya, kapat ya, akıl sağlığımı kaybettim ya. Buna koyayım, onun da vergisini alırlar mı hocam?